Herkese merhabalar. Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairlerimizle, milliyetçi şairlerimizle edebiyat yolculuğumuza devam ediyoruz. Ne yapacağız? Genel özelliklerine bakacağız, dönemin sanatçılarını işleyeceğiz ve aynı zamanda o dönemi yansıtan şiiri göreceğiz. Ama öncesinde size bir önemli haberim var arkadaşlar. Kampüs kanalını biz takip eden arkadaşlar zaten biliyorlar ki biz edebiyatı 19 Mayıs'ta bitirecektik. Fakat aynı zamanda daha fazla video ekleyeceğiz ve sizlerin daha detaylı bir şekilde konuyu öğrenmeni sağlayacağız. Şimdi 7 meşalecileri işlemiştik bu Nisan ayının ilk başında. Şu anda buradayız. Perşembe günü Milli Edebiyat Zevk ve Anlayışını Sürdüren Şiir, serbest nazım ve toplumcu şiir işleyeceğiz. Hisarcılar ve Mavicileri bir araya getirdik ve daha fazla video ekleyelim diye. Aynı zamanda garip ve garip dışında yeniliği sürdüren şiir, yani birinci yeniler. Mistik şairleri detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Çünkü Cahit Zarifoğlu, İsmet Özel, Sezai Karakoç, Mehmet Akif Ersoy, Fuzuli Şeykay, bunların hepsini mistik şairler başlığı altında bir kez daha işleyeceğiz. İkinci yeniciler ve ikinci yeni sonrası toplumcu şiire bakıyoruz. Eser özetlerine başlıyoruz. Öğrencilerden çok fazla yorum geliyordu. Biz de bu yorumları zaten mutlaka mutlaka okuyup kale alıyoruz. Dedik ki eser özetlerini şimdiye kadar hiç yapılmamış şekilde yapalım. Yani hani eser deyince aklınıza daha çok roman özetleri çıkıyor ya. Romanın öncesi neydi? İslamiyet öncesi de destan, halk edebiyatta halk hikayeleri, divan edebiyatta mesnevi ve sonra tanzimat ve sonrasında romandı. İşte biz destan, halk hikayesi, mesnevi özetlerini vereceğiz. Bunların direkt size tablolaşmış. Aynı zamanda biliyorsunuz şu anda işleyeceğimiz videoda da bu videonun da aynı zamanda birazdan açıklamadan baktığınız zaman PDF'ini indirebiliyorsunuz. Böylece bütün eser özetlerinin de PDF'i sizde bulunmuş olacak o videolarımıza geldiğinizde. Sonrasında yine Tanzimat'tan Milli Edebiyat'a roman ve Cumhuriyet dönemi romanlarını işte Birin İç Dünyası şeklinde göreceğiz. Bunları zaten ileride Milli Edebiyat zevk anlayışını sürdüren romanlar, ikinci yeni sonrası toplumcu şiir, toplumcu gerçekçiler, başka kim var? Modernizm esas alanlar, Cumhuriyet dönemi tiyatro, Cumhuriyet dönemi öğretici metinler, Cumhuriyet dönemi diğer sanatçılar, edebi akımlar, dünya edebiyatı ve dünya edebiyatı sanatçıların önemli eserlerini işleyerekten edebiyatı 19 yani 18 Mayıs'a geldiğimizde çok net detaylı bir şekilde bitirmiş olacağız. Şimdi bu küçük bir fragmandan sonra hemen konumuza geçiyorum. Zamanımız değerli. Daha çözeceğimiz onlarca yüzlerce soru var. Çünkü hepimiz hedeflerimize ulaşmak istiyoruz da ben sizin adınıza konuşuyorum. Ben şu an zaten öğretmen olmuşum. Burada sizlere ders anlatıyorum. Başlayalım. Bu vatan kimin? Bu vatanın kimin olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Yani bu vatan esasında bu vatan uğruna kendini feda edebilenlerindir diyor. Hocam niye böyle bir şiirle başladınız? Çünkü milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairlerin isimleri esasında Orhan Şaik. Veyahut da şöyle göstereyim mesela. İşte başka kim olur? Arif Nihat veyahut da Behçet Kemal. Böyle normal isimleri var ama bu adamlar ne yapıp edip kendilerine birazdan milliyetçi soy isimler verecekler. Bak mesela Arif Nihat Asya, Orhan Şaik Gökyay. Bak adamın soy isminden belli değil mi zaten? Gökyay. Bu adam net bir şekilde milliyetçi, gök ve yay. Yani direkt Ulusal unsurları kullanmış soy ismine. Zaten soy ismini sonradan alıyor adam. 1934 yılında soyadı kanunu olduktan sonra benim dedem gitmiş, sen demiş bana Doğan soy ismini ver. Bu adam da bana Gökyay soy ismini ver demiş. Demek ki bu adam zaten bu vatan kimin diyecek, milli edebiyat zevk ve anlayıştaki bir şair olduğu belli. Şiirimizin hepsini okumamıza gerek yok. Zaten sizler biliyorsunuz, bilmelisiniz. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Bu şiirde toplum için sanat yapıldığını bir kere görebiliyor musunuz? Bu vatan kimin derken bize, yani topluma bir bildiri yapıyor. Aynı zamanda milli duyarlılık ön planda. Daha ne desin yani? Bir tarih boyunca onun uğruna kendine tarih verenlerindir. Ha bu bayrağın önündeki askerlere bakmışsın, ha bu şiiri okumuşsun. Aynı şey. Hitabete yakın bir üslup var. Bir söylev yeteneği var. Sade ve anlaşılır. Yani böyle aruz ölçüsü ağır değil, Arapça, Fars sözcükler, hayır yok böyle şeyler. Ve burada dönemde kimler var? Beşeyciler var, hece ölçüsüyle yazan, Ahmet Kutsi Tecerler, Kemalettin Kamular. Kemalettin Kamu gurbet şairi olacak, birazdan göreceğiz. Zeki Ömer Defneler, Orhan Şaik Gökyaylar. Bunların isimlerini Öz, Koç, Baba şeklinde de kodlayabilirsiniz. Kodlaya diyorum ama kodlayabilirsiniz. Nasıl oluyor bu? Şöyle göstereyim mesela. Ömer Bedrettin Uşaklı'yı buraya yazarsınız, tamam mı? Başka kimler var? Zeki Ömer Defne'yi buraya koyarsınız. Kemalettin Kamu'yu buraya koyarsınız. Orhan Şaik Gökyay'ı buraya koyarsınız. Başka kim var? C ile başlayan Coşkun Ertapınar'ı buraya koyarsınız. B. Behçet Kemal Çağlar'ı buraya koyarsınız. A. Arif Nihat Asya'yı buraya koyarsınız. Başka kim var? Başka kim var burada? B, B, B. Ben şimdi kaçırmayayım burada, size yanlış bir şey söylemeyeyim. Ömer Bedrettin Uşaklı var. Ömer Bedrettin Uşaklı'yı söylemiştik. Bir dakika. B ile başlayan kim vardı? Burada kafa karışıklığı olmasın. Behçet Kemal Çağlar. Şimdi geçiyorum. A'ya bakalım. A'da kim? Ahmet Kutsi Tecer'i söylemiş miydik? Ahmet Kutsi Tecer'i söylemiş. Yazıyorum. Ahmet Kutsi Tecer'i de yazdık. Ve aynı zamanda başka söylemediğimiz Arif Nihat Asya, Behçet Kemal Çağlar'ı söyledik. Coşkun Ertapınar'ı söyledik. İbrahim Alaaddin Gövsa. Başka İbrahim Alaaddin Gövsa sonra, bunu sonradan ekliyoruz zaten burada. İsmini okumadığımız. Ha bir de beş hececileri de yine burada söyleyebiliriz. Şimdi Bedri Rahmi Eyüboğlu, pardon, Bedri Rahmi Eyüboğlu da buraya ekleyelim. Bedri Rahmi Eyüboğlu da yine bu dönemin içerisinde alınabilir. Ama biz Milli Eğitim Bakanlığı alınmadığı için buraya almadık. Milli Eğitim Bakanlığı'nın en son kazananlara göre hareket ediyoruz. Zaten bu şekilde bilmenize gerek yok. Size zaten adamın ya eserlerini verip kim olduğunu sorarlar ya da bir şiir verip hangi döneme ait, hangi duyguyla yazıldığını sorarlar. Bunlar esası çok da şov amaçlı söylenen şeyler. Bunlar sınavda çok da fazla işinize yaramayabilir. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen Ahmet Kutsi Tecer'le milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairlerle yolumuza devam ediyoruz. Şimdi birincisi Ahmet Kutsi Tecer Anadolu'ya yöneliyor ve Anadolu'da memleket şiirleri yazıyor. Hatta adamın şiirine bak. Orada bir köy var uzakta. Yani gitmesek de kalmasak da o köy bizim köyümüzdür diyecek ve köye gidecek. Köye gidince kimi görecek? Aşık Veysel'i görecek. Baba sen burada ne yapıyorsun diyecek. Tamam, çek hastalığına yakalanmış olabilirsin ama dış dünyanın karanlığını gönül dünyayla aydınlatıyorsun. O yüzden ben seni edebiyata kazandıracağım diyecek. Böyle işte Köroğlular, işte Karacaoğlanlar hep onları araştıracak ve aynı onların geleneğinden gelen, halk edebiyatı geleneğinden gelen Aşık Veysel edebiyatı kazandıracak. Folklor demek, bakın folk halk demektir arkadaşlar ya, Latince'de. Hani Volkswagen var ya, halk vagonu, ya, halk arabası oradan geliyor. Folklor deyince sen aklınıza o bile oy öyle şeyler gelmesin. Folklor halk bilimi demek. Dolayısıyla bu dönemde en çok folklordan yararlanan sanatçılardan bir tanesi. Hatta buna diyorlar ki kardeş gel Hece'nin 5 şairine katıl diyorlar. Bu da çıkmış üniversite sınavında. Hece'nin 5 şairine katılmayaraktan Anadolu'yu inceledi demişler. Aşık Veysel'i edebiyatımıza kazandırdığını söylemeden Koç Yiğit Köroğlu tiyatrosunu söyleyerekten bulmamızı istemişler üniversite sınavında. Sonuç, bu adam zaten milli edebiyat zevk ve anlayışında. Anadolu'ya yöneliyor. Beşeciler gibi ama Beşecilere katılmıyor. Köy havası ağırlıklı memleket şiirleri yazıyor. Adı zaten belli eserinin. Orada bir köy var uzakta. Koç Yiğit Köroğlu, Köşebaşı, Satılık Ev, Bir Pazar Günü gibi tiyatrolar var. Bunları bileceğiz. Bu şairi aklımıza nasıl tutabiliriz? Şöyle tutabiliriz. Diyeceğiz ki Ahmet Kutsi Tecer veyahut da Kutsi diyelim. Hani belki bilenleriniz vardı Kutsi ama artık herhalde yok. Kutsi bir gün diyor ki ya kardeşim diyor, orada bir köy var uzakta diyor. Ve o köye gitmek için, yani köyü Anadolu'ya yönelmek için bir pazar günü köşe başındaki evini satılığa çıkarıyor. Evini satılığa çıkardıktan sonra basıp gidiyor köye. Köyde ne yapıyor? Köroğlu'nu buluyor, Koç Yiğitleri buluyor, Aşık Veysel'i buluyor, memleket şiirleri yazıyor diye aklınızda tutabilirsiniz. Köylü temsilleri yazması, incelemesi çok normal zaten. Gelelim Kemalettin Kamu'ya. Kemalettin Kamu gurbet şairi olarak biliniyor ve memleket edebiyatının yine önde gelen şairlerinden. Vatan sevgisi, gurbet, aşk, yalnızlık temalarını yine milli edebiyat zevk ve anlayıştaki şairler gibi sade ve lirik bir tarzda, epik bir tarzda yazacak. Şimdi peki eserleri nasıl tutacağız aklımızda? Ya kamu görevlisi ne demek? Kamu görevlisi. Kamu görevlisi devlette çalışan insanlar demek. Şu anda beni izleyen arkadaşların kimisinin babası özel sektörde çalışıyor, kimisi kendi işini yapıyor, kimisi kamu görevlisi, yani devlet memuru. Devlet memurları ve devlet memurlarının çocukları bilirler ki kamu görevlileri sürekli ister istemez böyle göç etmek zorunda kalırlar. Yani böyle bir gurbete gitmek zorunda kalırlar. Yani kendi memleketlerinde çalışmalar için belli bir yılı, belli bir seneyi doldurmaları gerekir. Yani ben işte atıyorum ben Eskişehirliyim, Eskişehir'de çalışan memur olacağım demem biraz zordur. Eğer yok yüksek puanlar alamadıysan. Hele eski tarzda memurlardansan mümkün mertebe Anadolu'nun her yerini dolaşırsın. Öğretmenler dolaşır, hakimler dolaşır, savcılar dolaşır, doktorlar Anadolu'nun her yerini böyle dolaşır. Zorunlu görevleri vardır. Bu adam da kamu görevlisi olduğu için hep gurbete gidiyor. Memleket edebiyatını yapıyor ve Bingöl'e gidiyor mesela. Bingöl çobanlarını yazıyor. Bingöl de zaten gurbet sayılır birçoğumuz için. Dolayısıyla kamu görevlisi, gurbet şairi, memleket edebiyatı ve Bingöl çobanları ve gurbet şiirlerini bileceğiz.
Burada bir bilgi anekdot düşmüşüz. Şiirleri Rıfat Necdet Evrimen tarafından hazırlanan kitapta yayınlanacak. Geçiyoruz Necmettin Halil Onan'a. Bir Yolcu adlı şiiriyle tanınıyor. Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarına bu vurgulandığı için biz de buraya aldık. Burada şunu bilmemiz lazım. Çakıl Taşları Bir Yudum Daha şiirinden ziyade Bir Yolcu adlı şiirini bilmemiz lazım. Milli konuları iç içe işliyor bireysel konularla. Geldik Arif Nihat Asya. Arif Nihat Asya'nın çıkma ihtimali yüksek. Neden? Birincisi bayrak şairi olarak tanınıyor. Zaten soy isminden belli. İsminiz Arif Nihat. Tamam olabilir. Soy isminiz Asya. Ha, bu adam Orta Asya'ya bir gönderme yapıyor diyebilir miyiz? Bayrak şairi. Şiirlerinde milli kültür ve tarihimizden yararlanıyor. Bayrak, kahramanlık, vatan, tarih, din, aşk hep bunlar işliyor. Fetih Marşı ve Bayrak en meşhur şiirleri. Bunu birçok defa Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında örneklerle gösterdiler. Yine karşınıza çıkabilir. Bu adamın birkaç özelliği daha var. Rubaiyat-ı Arif ve Kıbrıs Rubailerini aklınızda tutun. Çünkü aynı Yahya Kemal Beyatlı gibi rubailer yazan bir kişi olarak da bilinmesi lazım. Bir bayrak rüzgar bekliyor. Ben bayrak şairiyim. İşte dualar ve aminler. Bu tarz şeyleri gördüğünüz zaman, rubaileri gördüğünüz zaman bu bizim adam Arif Nihat Asya bayrak şairi diyeceksiniz. Geldik Orhan Şaik Gök'e. Zaten en başında bunu göstermiştiniz hocam. Evet, en başında bu vatan kimin şiirini göstermiştik. Şimdi edebiyat araştırmaları ve eleştirileriyle tanınıyor. Bunu biliyoruz bir. Dede Korkut ile ilgili önemli çalışmaları var. Aruz hece ve serbest ölçüyle de şiirler yazıyor. Bu vatan kimin şiiri üniversite sınavında çıkabilir yeniden, buna dikkatli olun. Peki bu adam aklımıza nasıl tutacağız? Diyeceksiniz ki ya bu adam Gökyay soy ismine sahip. Yani direkt böyle milliyetçi. Kardeş bu vatan kimin diyor. Buraya böyle selamünaleyküm aleyküm selam demeden destursuz bağa giremezsiniz diyor. Ben eleştiririm bunları diyor. Anlatabildim mi? Kim inceleyecek? Dede Korkutları, Katip Çelebileri inceleyecek. Belli. O zaman bu birkaç poems işi bir bozmuş diyorsunuz hocam. Yani poems nedir Allah'ını seversen diyorsunuz. Ama maalesef burada Orhan Şaik Gökyay'da böyle bir eser yazmış. Geldik Bedri Rahmi Eyüboğlu. Bedri Rahmi Eyüboğlu'nu burada en başta şuraya yazmamıştık Bedri Rahmi Eyüboğlu'nu ya da yazdık ben göremedim. Şuraya bir kez daha yazalım. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Hatta biz bunu size Eyüpoğlu diye şöyle ekleyelim. Ha. İşte Özkoç Baba böyle olmuş oluyor bakın. Ömer Bedrettin Uşaklı, Zeki Ömer Defne, Kemalettin Kamu, Orhan Şaik Gökyay. Lan niye yamuk tutuyorsun? Ha, Coşkun Ertepınar, Behçet Kemal Çağlar, Arif Nihat Asya, Bedri Rahmi Eyüboğlu ve Ahmet... Ne Ahmet'i ya? Ahmet Kutsecel, evet Ahmet. Devam ediyoruz. Şimdi Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun şu R'sini biraz büyük yapmak istiyorum. Niye hocam? Çünkü bu ressam. Tamam. Anadolu'nun yoksul insanı şiirlerini yansıtıyor. Folklor yani halk öğeleriyle modern sanatı kaynaştırıyor. Ve bu adam ressam. Ressam özelliğini söyledikleri zaman çat yapıştıracaksınız. Ressam şair yani. Yaradana Mektuplar, Karadut, Tuz, Dol Karabakır Dol. Bunları bilmeniz lazım. Yaradana Mektuplar, Karadut, Dol Karabakır Dol ve Tuz adlı şiirlerini belki sorabilirler. Ama ressamlık yönünden bu adamı yakalarsınız. Geldik Zeki Ömer Defne'ye. Çıkma ihtimali zayıf bir şair. Ama milli edebiyat zevk ve anlayışı olduğunu bilmemiz lazım. Yurt güzellemeleri yazacak.
Hece ölçüsü ve serbest ölçüyle de yazabiliyor. Zeki Ömer Defne'yi eğer size sınavda sorarlarsa muhtemelen mutlaka en önemli eser olan Denizden Çalınmış Ülke'yi de bir şekilde adamın özellikleri arasına verirler. O da zaten kendi ismiyle aliterasyon yapıyor. Bakın şimdi Zeki Ömer Defne, Denizden Çalınmış Ülke diye aklınıza böyle bir anekdot düşüp kaçıyorum. Ömer Bedrettin Uşaklı. Bunu da ezberletmesi çok kolay, ezberlemesi çok kolay. Birincisi bu adam Anadolu şairi. Bunu biliyoruz hocam zaten. Milli Edebiyat Zevki anlayışındayız. Memleket edebiyatının önünde gelen. Hocam aynı şeyi söylüyorsunuz. Anadolu'nun güzellikleri. Tam aynı şey hocam. Yıldızların Altında şiir beslenmiştir. Bu tamam ekstra bilgi ama bu adamın eserlerini nasıl ezberleyeceğiz? Şimdi birincisi Uşağım, uy uşağım der ya Karadenizler. Onlar Karadenizler, yayla, sarı kız mermerleri, deniz sarhoşları. Bunlar da hep Karadeniz'e bağlantılı olabilecek şeyler. Uşağım, yayla dumanı, Karadeniz'de deniz sarhoşları var ve sarı kız mermer. Karadenizler biraz biraz sarışın olur dikkat ederseniz. Oradan da aklınızda tutabilirsiniz. Uşağım, deniz sarhoşları, yayla dumanı ve sarı kız mermerleri deyip geçiyoruz Coşkun Ertepınar'a. Bu da yine çıkma ihtimali zayıf sanatçılarımızdan. Öğretmenlik izlenimlerini şiirlerine aktarıyor. Tamam, güzel. Bazı farklı dillere çevirebiliyor şiirleri. Yurt sevgisi tabii ki olacak. Zaten Milli Edebiyat Zevk ve Anlayışı'nın ne işi var yoksa? Dönülmez Zaman için, Tek Adam, Şu Dağlar Bizim Dağlar gibi eserlerini bilmemiz lazım. Destanı Türk gibi eserlerini bilmemiz lazım. Dönülmez Zaman için Coşkun diye aklınıza tutabilirsiniz. Behçet Kemal Çağlar sınavda sorulabilir. Faruk Nafiz Çamlıbel'le 10. Yıl Marşı'nı yazmış bir şair. Peki hocam nasıl tutacağız aklımızda? Bak şimdi. Adam soy ismi gibi Çağlıyor yani. Ne oluyor abi? Ne oldu? Sakin biraz. Çağlar, 10. Yıl Marşı, Erciyes'ten kopan çığ, burada bir kalp çarpıyor. Allah Allah, ne oluyor ya? Abi sakin biraz. Yok abi benim soy ismim Behçet Kemal Çağlar. O yüzden ben 10. Yıl Marşı'nı yazarım. Çıktık açık. Böyle hep böyle coşuyor. Abi sakin ya, bir dakika tamam, biz sınavda sen çıktığın zaman o zaman şöyle ezberleyeceğiz. Bu adamın soy ismi Çağlar, 10. Yıl Marşı'nı yazıyor. Erciyes'ten kopan çığ yazıyor. Burada bir kalp çarpıyor yazıyor. Ve benden içeri baktı, yani içerine baktığınız zaman Atatürk var adamın içinde. Yani çok Atatürk sevgisi var. Buraya yazıyorum. Mustafa Kemal Atatürk sevgisi fazlasıyla kendisinde var. Zaten 10. Yıl Marşı'nı yazmasından ne kadar vatansever, ne kadar milliyetçi olduğunu da anlayabiliriz bu değerli sanatçımızın. Benden içerisine baktığımız zaman hemen şöyle bir Mustafa Kemal Atatürk imzası görebiliriz. Tamam, ben kötü attım ama siz anladınız. Ankaralı Ömer mahlasıyla da aşk tarzı şiirlerde yazmaktan vazgeçmiyor. Şadırvan adına bir dergi çıkarıyor. Şükufe Nihal Başar. Ne oluyor hocam? Hiç korkmanıza gerek yok. Aruz ölçüsüyle de şeyler yazacak ama hece ölçüsünü benimseyecek. Coğrafya, edebiyat öğretmeni, bunlar ekstra bilgi. Bak, toplum sorunlarına yer verdiği romanları var. Şiirlerini bireysel konularda işleyebiliyor. Bu sanatçımızı peki neden Milli Edebiyat Zevki Anlayışı'nı aldık? Çünkü bazı kaynaklarda Milli Eğitim'in konu anlatım kısmında burayı Şükufe Nihal Başar'ı göstermiş. O yüzden biz de burada bir kez daha söyledik. Şimdi burada şunu bilmemiz gerekiyor. Bilhassa Renksiz Izdırap romanını ve Çölde Sabah Oluyor romanını belki seçeneklerde veyahut da soru olarak sorduklarında size verebilirler. Şiirlerin olduğunu bilmemiz lazım.
İbrahim Alaaddin Gövsa yine Atatürk için yazdığı Tavaf şiiri var ve edebiyatımızda çocuklar için şiir çığırının öncülüğünü yapan birisi. Mizah, monografi, pedagoji, pedagoji çocuk eğitimi biliyorsunuz. Biyografi, hiciv, çocuk psikolojisi gibi alanlarda var. Buna benzer biri de bir sonraki videomuzda serbest nazım toplum şiirde göreceğiz. Ercüment Behzat Lav var. Orada göreceğiz. Ceyhun Atıf Kansu var. Yine çocuk doktoru olan, onları bilmemiz lazım. Şimdi çocuk şiirleri yazıyor. Tamam çocukçu. Başka ne diyebiliriz? Aynı zamanda terbiye tetkikleri, yani terbiye öğretme taktiklerini gösteriyor. Dolayısıyla bununla alakalı bu kadar bilgi bilmeniz yeterli diyoruz. Şimdi arkadaşlar o zaman biz sizlere hızlı hızlı konuları öğretmeye devam ediyoruz. Sizler bütün bunları birleştirip zaten edebiyat son tekrar diyorlarımızı hepsini halledeceğiz. Ve şurası çok önemli. Milli Edebiyat Zevk ve Anlayışını sürdüren şiirden sonra serbest nazım ve toplum şiiri detaylı bir şekilde işlemeye devam edeceğiz. Bu arada siz ödevlerinizi yapıyorsunuzdur umarım. Hemen şöyle bakın bir şey göstereceğim arkadaşlar. Edebiyattan ödevinizi yapıyorsunuz ama burada haritada biz bazı güncellemeler yapıyoruz videolara göre. Siz de onları ekleyin. Mesela bak biz şimdi neredeyiz? Milli Edebiyat Zevk ve Anlayışını sürdüren şairlerdeyiz. Arif Nihat Asya, Orhan Şaik Gökyay'ı, Kemalettin Kamu'yu şöyle posterimizin ne kadar büyük olduğunu bildiğiniz için şöyle şuradan bir daha göstereyim. Bakın. Orhan Şaik Gökyay, Kemalettin Kamu, Ahmet Kutsi Tecer, Ömer Bedrettin Uşaklı, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Behçet Kemal Çağlar, Zeki Ömer Defne, Coşkun hepsini ekledik. Ama hocam İbrahim Alaaddin Gövsa, Şüküfe Nihal Başar, bunları eklemediniz. Hiç gerek yok. Onları siz buralara kendiniz not düşebilirsiniz. Onları zaten başka bölümlerde Cumhuriyet dönemi diğer sanatçılarına eklemiştik. Biz burada bir toparlama yaptık. Bazen dizayndan dolayı sığmamış olabilir. Siz onları mutlaka ekleyeceksiniz ve edebiyatikten ve etsometreden sorular çözmeye devam edeceksiniz. Balımızla yaptık zaten, ikisi de bal rengini andırıyor ve ödüllü sorumuzu söyleyelim geçen hafta. Edebiyatımızın en uzun soluklu dergisi tabii ki de Yaşar Nabi Nayır tarafından çıkarılan Varlık Dergisi diyoruz. Ve Varlık Dergisi'nde yine klasik gölgeli yazımızı yazdıktan sonra ödüllü sorumuzu sizlere yöneltiyoruz. Hadi bakalım, iyi çalışmalar arkadaşlar.